Merhaba arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi öbür geçen bölüm bir yatak yapmak için geziyorduk. Böyle bir mağara gibi güzel bir yer bulup oraya yerleşip evimizi yapacaktık. Güçlenecektik ve en baştan kendimize bir ev yapıp orada yaşamaya çalışacaktık. Ama onlar iptal oldu çünkü bir köy bulduk. O köyde yaşamaya çalışıyoruz. Ve devam etmek istiyoruz. Böyle devam ettikçe hem de yükselip hem de online arkadaşlarımla gelecek. Bu köyden devam edeceğiz. Ama yepyeni bir seriyle gelecek. Belki de buradan devam edebiliriz. Hadi bakalım oyuna geçelim. Çok uzatmadan. Çok konuşuyorum ya. Hadi bakalım oyuna. Yakında bir intro yapacağım arkadaşlar. 10 aboneye geldiğimizde bir intromuz olacak. 10 abonede. Bildiğiniz gibi şuraya bir tarla yapmayı düşünüyorduk. Ama bizim öncelikle daha önemli bir işimiz var. Ve onu yapmamız lazım. Bunlardan birer tane çıkıyor. Küçük yani hiç çıkmamış olsa bile bir tane çıkıyor yani. Arkadaşlar köylüye mesela bir eşya ver, bak şu an aldı. 10 ekti gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ama bizim biraz odun kesmemiz lazım. Oo, bura neymiş lan? Bekle, seni kurtaracağım şimdi. Bu köyün muhtarı olarak bu ne? Pişmiş patates. Nerede bu? Buraya ağacı kime hangi mal eker ya? Hadi ağacımızı keselim. Ama bu evin çatısı. Evin çatısını koparıyor. Ağaç çok farklı bir şekilde büyümüş. Bunları alırız sonra. Şunu da bir kökleyelim. Ağaçlar bizim işimize yarıyor çünkü daha evimizi bitireceğiz. Daha evimizin şeyini falan bitirmedik. Maalesef köyde bir tane dükkan var.
O dükkanı da ben alıp o dükkanı dükkan haline getireceğim. Creeper mı lan o? Oha! Bu ne lan? Slime'a benziyor lan bu. Oha, bebekleri doğdu. Bana vuruyor musunuz? Aa, bana bir şey yapamıyorlar. Öl, öl, öl. Bunların Minecraft'ta ilk defa benim karşıma çıktı. Ama ne olduklarını biliyorum, slime gibi. Ama hiç karşıma çıkmamışlardı. Ben onu bir uzaktan creeper sandım. Şimdi gidelim bir dükkan seçelim kendimize. Bu dükkanda bir şeyler satalım. Hı, bir tane bulduk. Zaten bundan başka da yok. Tamam. Dükkanımız hayırlı olsun. Şuraya bir tane crafting table yapalım. Hemen crafting table'ımızı nereye koyalım? Şurada kalsın. Bir sandık yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur, buraya değil. Buradan işimiz zorlaşır. Şunu buraya koyarız böyle. Açarız. Böyle içine falan koyarız. Önce şu dükkanımızı bitirelim. Gerçekten çok güzel bir yer olacak. Dükkanımız. Meşaleyi alalım. Orada bir tane var. Burası kapalı bir yer olduğu için şurada kalsın. Evet. Burası bizim dükkanımız. Tam da kapı buradaymış ya. Şu kapıyı alıp şu tarafa yapsam. Aynen, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu kıracağız. Kapıyı değiştireceğiz. Bu taşı bir daha alamayacağımız için önce bizim bir gidip bir kazma yapmamız lazım ki anca onu o şekilde kırabilirim. Çünkü bunu kırarsak elimizle yani taş yok olup gidecek. Yani küp halinde bize gelmeyecek.
Elle daha hızlı kırıyor. Şuraya mı alsın? Yok, burada cam var. Yani sadece buraya olacak. Şuradan etrafı kapalayacak. Şurada bir kapımız olacak. Şuradan içeri gireceğim. Buraya parayı bırakacaklar. Da şunun üstü boş kalacak. Bunun açılması için buranın boş kalması lazım. Şöyle kapatacağız üstünü. Buraya bir cam koyacağım. Buradan konuşacağız. Oradan konuşacağız arkadaşlar. Belki bu server'a sizi bile alabilirim. Aç. Gidelim bir ağaç keselim. Evin en üst katına bile çıkabiliyoruz. Evin dükkanımız suya da yakın. Tam merkezde. Bu köyün koca muhtar yeri yok. Yani böyle kule gibi oluyor ya. Onun gibi yeri yok işte. Şunu buradan alacağım. Maalesef seni buradan alıyorum. Kendi dükkanıma gidecek o. Şu ağacı kökle. <clears throat> Kapı yapmamız lazım. Bu kadar yeter ya. Artar bile. Evimin çatısında ne işin var lo? 9 dakika olmuş. Dükkanımdan çıkabilir misiniz beyefendi? He, bir şey almaya geliyorsanız hello. Da. Ne yapacaktım lan ben? Heh, kapı. Değil, çit kapısı yapayım ya. Aynen, daha mantıklı durur. Aynen. Basarız tık. Buraya giremezsiniz. Burada duracağım. Evet, hoş geldiniz. Ne almak istersiniz gibi bir şey deyip alacağız. Şu pişmiş patatesi yiyelim. Zehirliymiş lan bu.